Hayatınızda yediğiniz en iyi çiğ köfteyi yemek istiyorsanız mutlaka bu tarifi deniyorsunuz. Dışarıda yediklerinizden 1000 kat daha lezzetli. Üstelik bunu tek ben söylemiyorum. Bu tarifi yapan, tadan tüm arkadaşlarım söylüyor.
Burada size bir gece önceden hazırladığım salça ve baharatlarla yağı karıştırıp beklettiğim karışımı gösteriyorum. Daha sonra kaynar suyla ıslattığım bulguru limonlu çekirdeklerinden ayırıp ekleyip yoğurmaya başlıyoruz bu aşamada. 5 dakika yoğurduktan sonra rendelediğim kuru soğanımın iyice suyunu sıkıp onu da ekliyorum. Onunla da bir 5 dakika kadar daha yoğurtuyorum. Gördüğünüz gibi limonlar böyle susuz bir hale gelince çıkartıyorum ve sosumu bir gece beklettiğim sosumu ekliyorum. Gördünüz mü? Beyaz bulgur kullanmamıza rağmen sosumuz girdiğinde tıpkı o hazır çiğ köftelerin rengini aldı. Bu aşamada gerçekten o sosu bir gece bekletmek, en az 2 saat bekletmek çok önemli. Daha sonra nar ekşimizi ekliyoruz. Zaten nar ekşimizi ekledikten sonra çok güzel kıvam alıyor. Toplamda 20 dakika yoğurdum arkadaşlar. Ama bu tabii ki benim makine süremle ilgili bir şey. Siz gösterdiğim kıvama gelinceye kadar yoğurun. Nar ekşisini de ekledikten sonra buz gibi soğuk suyu ara ara ekleyerek bir 5 dakika daha yoğurttum. Bak şu gördüğünüz kıvamı almalı. Daha sonra da elimde şekil verip servis ediyorum. Denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Afiyet.